Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün size Jacky'nin Jacky ve yeni kostümüyle selamlıyorum. Doğrusu Mortis çıktıktan sonra benim şarjım yüzde bir kalmıştı. Yani Mortis çıktıktan sonra bir gün oynarken yüzde bir şarjım kalmıştı. Yani biz yüzde bir tam bitecekken ben de bir tane bari büyük kutu açayım dedim. Şansıma Jacky çıktı. Ancak büyük kutuyu da kapatamadan e, yani tablet kapandı. Ben de Jacky'nin kaybolduğundan korktum. Şimdi girmeyince Jacky'nin olduğunu ve Jacky'nin bu kostümüne elmasımın rahat şey ettiğini gördüm. Ama ben de bu kostümü aldım. Neyse, hediye alanı güzel bir haritaymış. Onu oynayacağım şimdi. Bir kez denedim. Zaten görürsünüz kupasından. Başlayalım. Çok zevkli, iyi bir karakter Jacky. Özellikle şu an yeni haritada çok iyi. Yeni karakter de çok fazla anlaşanlı güçlü değil ama yine de o da güçlüymüş. Atıcı nişancı. Ah, al, alacak beni. Ah. Ertuğrul Reis. Oğlum hediyeyi kaçırıyor Allah'ını seversen ya. Hediyeyi götürdü bile. Arkadaş ya. Hmm. Arkadaşlar iki yakıncı rahatça bizi avladılar ya. Uzakçıl bizimkiler. Bir ışığı açayım ya. Size çok etkisi olmayacak ama ışığı açmamın. Ha tamam. Şu an daha yakıncılar geldi. Evet, evet. Evet arkadaşlar, o maçı kazandık. Kesmek zorunda kaldım burayı.
Savaş kutusu. En sonunda bir yıldız gücü çıktı. Evet arkadaşlar, siz de gördünüz yıldız gücü. Hmm. Bu Power Play maçıymış. Ha, yıldız gücü olunca on level oluyormuş. Ha, güzel oldu. on. Ha, ben almışım. Arkadaşlar. Aa, bana yollayacak. Güzel. Aa, sersemledik. Kaçamadım. Şimdi alalım. Arkadaşlar, ilk kez Power Play maçına giriyorum. Şu mavi şeyin ne işe yaradığını o yüzden hiç bilmiyorum. Ya menzilliler ya. Of. Yaklaştırmıyorlar ki. Şunu alsak aslında çözeriz de iş. Aa, sersemledim. Ben can dolu can dolu. Yara bandım da çalışmıyor şu an.
Yaklaşabilsem de. Ah. otuz ikiler. Allah Allah. Olmadı. Bu maç gitti ya. Bir de günlük beş maç hakkımız varmış. Evet arkadaşlar, yıldız gücü çıkardık bugün ya. Neyse, diğer maçlarımızı oynayalım. Sokmayın şunu. Aldın helal. Yaklaştırmamla. Şarjör yok. Arkadaşlar şu mavi yıldızın anlamını biliyorsanız yorumlara yazın. Ben bilmiyorum. Aldık şeyi. Aa, mavi yıldız onlardan. Ne olduğunu bilmiyorum ama yine de dikkat edeceğim onu almak için. Ah! Anladı benim burada olduğumu. Ah! Büyük riske girdim ama alamadım.
Ve maçı aldık. Destansı Zafer diye ekstra üçte vardı. Power play o kadar da çok şey değilmiş. Ama günlük üç maç hakkını düşünür. Bilemedim. Yani ona bakılırsa günlük hmm, doksan tane alabiliyorsun. Her gün doksan dokuz alsan ligde zaten birinci olursun. Aha. Şu duvarı alayım. Benden iyisi yok. Ah. İyi hasar verdi hala. Şunda değil mi? Aa, bu bana hasar çakıyor. Deli Koçez. Tamam. Rico'yu da aldık. Aa, şu an gerideyiz. Şuradaki menzilliler ya rahat rahat giriyorlar abi ya. Aa, bu kadar ya. Aa, sıkamadım da. Vallahi öndeler. Kusuruma bakmayın hacı. Ben şunu alıp gidiyorum. Aa, öndeler. Ulan. Rico'yu alıp gidiyorum dedim. Öne geçeriz dedim. Olmadı ya. Bugünlük bu kadarmış.
Power Play karakterle olacak bir şey değil. İnsan bunu üç maçtan da fark edebiliyor. Yani şu Frank illa dokuz seviye yapıp bir de yıldız gücünü çıkarmalısın yani. Ben çıkarıyorum şu an. Çok önemli benim için. Frank'ten sonra Mortis'e başladım. Zaten hala üç seviye bile oldu bile. Frank dokuzuncu seviye olursa benim bütün paramı kısıtlayacak ama olsun. dokuz levele değer. Neyse. Bugün benden bu kadar. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı da unutmayın. Hoşça kalın.